Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir sabırsızlıkla beklenen otuz dokuzuncu bölüm yani sezon finalinin fotoğraflarını yayınlıyorum. İşte arkadaşlar, yeni bölümden olan karelerimiz sizlerle. Herkes bu bölüm fotoğraflarını çok merak ediyordu. İşte yeni dahil olan oyuncu Pelin Uluksar'ın da diziden ilk kareleri. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü yeni bölüm kareleri oldukça muhteşem. Biraz sonra ise yeni bölüm özeti kanalımda bulunacaktır arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.